Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kuba V I P Track iki yüz elliyi inceleyeceğiz. Hiç lafı uzatmayayım, şöyle direkt şey yapayım yani. Dış görünüşünden başlayalım. Arkadaşlar şöyle ön tarafı gördüğünüz gibi ön frenler disk, önde çift amortisör bağımsız. Farlar halojen, sinyaller led, taşma barları var şöyle. Bunlar plastik değil aslında, şunun gibi demir plastik kaplama. Şurada ben şöyle bir şeyler taşıyorum lazım onu deyip falan. Şurada çakmaklığı var. on iki volt on amper. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arka tarafına geçelim. Arka tarafı da böyle. Arka, arka lambaları, arka farları, arka farları da led, sinyalleri de led. Arka full led yani, hiç halojen falan değil. Şöyle gördüğünüz gibi zincir aktarmalı. Arkada disk fren, arka tek, tek amortisör. yüz yetmiş altı C C'lik yüz yetmiş altı C C'lik bir dik motoru var. Şöyle. Şu egzozu. Arkadaşlar on iki buçuk beygir. Jantlar normal jant, çelik jant değil. Şöyle. Kontağına geçelim. Kontak kısmına. Şöyle oturalım. İşte ayak freni var. Arkadaşlar dört, dört tekerde kilitliyor şu fren. Şu bastığınızda dördünde kilitliyor. Yani kilitlemiyor aslında, yavaşlatıyor. Yani bunu köküne kadar bassanız da üstüne çıksanız da bu sizi kilitlemiyor. Tekerlerinizi kilitlemez asla. Sadece yavaşlatır. Eğer şundan beraber basarsanız ona, ikisi sertçe basarsanız ikisine de öyle kilitler. Yani kaydırır sizi bayağı. Anahtarım neredeydi bir dakika. Şurada vitesi, onu da göstereceğim şimdi. Şu anahtar şöyle. Tak çeviriyoruz. Şurada benzin deposu var dokuz litrelik. Yakıtı yaklaşık kırk kırk beş kuruş falan yakıyor arkadaşlar. Şimdi burada bazı göstergeler var. Şöyle N gördüğünüz gibi vites boşta. Şöyle F'yi alıyoruz ileri. Şurada F yanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi boşa alıyorum. N. Geri aldığımda da R. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şurada benzin göstergesi var. Şurada. Şu toplam gittiğiniz kilometre. Yani sıfırladıktan sonra ne kadar gittiğiniz. Şu saat. Şu hız göstergesi. Şu vites göstergesi. Şu da kısa farlar. Bir tane de Şöyle yaptım mı uzun farlar. Şöyle. Şu anda uzun da, şu an kısa, şu an hiç yanmıyor. Şu sinyal, sol sinyal. Şu sağ sinyal. Şöyle bir kez tıkladığınızda da şöyle yapıyorsunuz ya, bir kez tıklıyorsunuz kapanıyor, daha çalışmıyor. Şunlar dörtlüler. Şöyle. Çoğunda şuradadır zaten dörtlüler ama benimki burada. Böyle. Şu mod tuşu da şöyle toplam kilometresini gösterir. Kaç kilometrede olduğunu. Benimki bin yedi yüz otuz bir kilometre. Bu da dediğim gibi sıfırladıktan sonra ne kadar gittiniz. Şu saati ayarlar, bir şeyler yapar işte. Uzun basarsan şu set kısmına. Onun haricinde ne var? Şurada kornası var şöyle. Bayağı da güçlü yani. Şurada arka fren hidroliği var. Şurada el freni şöyle şey yaparsanız, şu bakın şöyle basıp bunu şöyle bırakırsanız el freni kilitlenir. Şurada marşı var. Şu anda ben frene basmadığım için marş çalışmıyor. Şimdi şöyle ayak frenine basıyorum ben çoğunlukla. Ayak frenine basıp buna basarsak marş basar. Şu elektrik kesiyor. Şu anda hiçbir şekilde çalışmaz motor. Gördüğünüz gibi. Şunu kapatırsanız, aç, şey yaparsanız, açarsanız. Gördüğünüz gibi. Böyle çalışır. Yine böyle basalım, açalım. Ben kontaktan yapıyorum ama bir daha kontağı beklemeyeyim diye, yani açılmasını beklemeyeyim diye direkt buradan hallettim işimi. Şu vites dediğim gibi boş, ileri, geri. Ben boşta bırakıyorum çoğu zaman. Bazılarında vites şurada olabilir, motorun yanında. Ben de burada. Deposuna kilit yok arkadaşlar. Normal depo yani. Şimdi daha gösterecek bir şey kalmadı. Şu sele altını göstereyim size. Koltuğun altını göstereyim. Bir tane şuradan böyle çekerseniz, buradan da böyle çekerseniz gücün, tüm gücünüzle burası açılır. Şurada akü falan var. Yani aküsü var burada. Burada motorun şnorkeli mi ne var işte, bunu tam ben de bilmiyorum şurada. Burada da bagajı var. Küçük, küçük bir bagajınız var. Ben buraya benzin falan koydum böyle. Yani bir şeyler koyuluyor. Çok da küçük değil. Ama idare eder size. Bir, bir, bir litrelik bir su şişesini çok rahat koyabilirsiniz oraya. Şöyle bir de kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Onun haricinde daha göstereceğim bir şey yok herhalde. iki yüz on üç kilo ağırlığı. Şöyle gördüğünüz gibi. Gitmiyor yani asla. Tüm gücümle itsem bile kalıyor olduğu yerde. Zincir aktarmalı dediğim gibi. Şimdi bir çalıştıralım onu. Göstereyim size nasıl gittiğini. Şurada ayna şeyleri var. Benim aynalarım var da ben söktüm. Bir tanesi kırık diye söktüm. Kötü görünüyordu diye. Neyse. Şurada da el freni var ama benim el frenim kırık. Mandalım kırık. Mandal takacağım onu. Şimdi frene basıyoruz. Ayak frenini şöyle. Marşa basıyoruz. Çalışıyor.
İleri alıyoruz vitesi. Hafif gaz veriyoruz. Arkadaşlar duyuyorsanız beni, hafif gaz veriyoruz. Şöyle. Kendinden kalkıyor. Çok hızlı kalkacağım diyorsanız şöyle kalkabilirsiniz. Oh. Telefon elimden düşüyordu az daha. Şimdi geri vitese takalım. Bir de öyle deneyelim. Şöyle. Şöyle abanırsanız gaza çok hızlı getirirsiniz arkaya doğru. Çok da bağırır. Zaten R yanıyor şurada gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi ileri alalım vitesi ve bir tur atalım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Ha, egzoz sesini göstereyim size. Vitesi boşa alıyoruz. İnşallah gösterebilirim. Tek elimden. Egzoz şöyle görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Egzoz sesi de böyle. Biz buna üç kişi bindik. Toplam yüz seksen kilo. Bayır yukarı çok rahat çekti yani. Çok güçlü motoru var. Şimdi bir tur atalım şöyle. İsterseniz sonra videoyu kapatayım ben yavaş yavaş. Ha, şunu sorabilirsiniz belki. Şu ne işe yarıyor? Bunu da ben taktım burada. L E D. Şöyle şunları yakıyor. Bir burada var, bir de sağda var. Yani bu tek bu L E D işine yarıyor. Başka bir şeye yaramıyor. Bu L E D'i de ben taktım zaten. Şöyle aküye bağladım. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi telefonu bir yere koyup bir göstereyim size. Nereye koyabilirim diye düşünüyorum şu anda telefonu. Videoyu durdurup geliyorum hemen. Arkadaşlar telefonu şöyle koyuyorum. Umarım görüyorsunuzdur beni. Arkadaşlar daha demin çektiğim videoda yani telefonu elime aldığım an video kapanmış. O yüzden şimdi yenisini çekeyim, kapatayım videoyu. Arkadaşlar sürüşü böyleydi gördüğünüz gibi. Kolay yani, şöyle frene basıyorsunuz. Marş, marş, gaz. Takıyorsunuz birinci vitese, basıyorsunuz gaza. Gaza basıyorsunuz, gidiyor. Ne kadar basarsanız o kadar gider. Bak şimdi yavaş kalkacağım, bir de hızlı kalkacağım şimdi.
Şu anda yavaş kalktım. Şimdi hızlı kalkacağım. Gördüğünüz gibi çok fark var arada. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yani YouTube'da V I P Track incelemesi çok fazla yoktu. Yani nerede, yani hiç yoktu. Fazla yoktu derken hiç yoktu yani. Belki bir iki tane vardır. Ben de çekmek istedim böyle yardımcı olurum diye. Arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Zaten kanalı yeni açmışımdır şu anda. Attıysam bunu. İnşallah alırsınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.